Selamlar dostlar, ben Selman, Cepkolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bir test gerçekleştireceğiz. Elimde iPhone 11 var. iPhone 11 stereo hoparlörlere sahip. Hoparlörün bir tanesi kuvvetli olan hoparlör alt kısma yerleştirilmiş. Diğer tüm iPhone modellerinde ve pek çok akıllı telefon modelinde olduğu gibi alt kısımda yerleşik. Üst tarafta bir ahizemiz var. Telefon görüşmelerinde karşı tarafın sesini duyabilmemiz için kullandığımız ahize. Ahizenin içerisinde de normalden daha kuvvetli bir hoparlör var. Ve böylece stereo sese sahip oluyoruz üst taraftaki ahize ve alt taraftaki ana hoparlörle birlikte. Üst taraftaki ahizenin sesi alt taraftaki kadar kuvvetli değil ama almış olduğunuz hissiyat, yani stereo ses hissiyatı eşit oluyor. Apple onu nasıl ayarladıysa bir şekilde dengelemiş. Tabi sadece iPhone modellerinde değil, iPhone 11 veya 10S, 10 serilerinde değil, farklı modellerde de stereo hoparlörler var. Ben örneğin Note 10 ve Note 10 Plus'ı kullanmıştım. S10 serisini kullanmıştım. Onlarda da stereo hoparlörün vermiş olduğu hissiyatı, avantajı hissetmiştim. Stereo hoparlörler gerçekten inanılmaz fark ettiriyor. Yani premium modellerde genelde görüyoruz. Üst seviye modellerde stereo hoparlör karşımıza çıkıyor ve daha öncesinde ben özellikle iPhone 11'i kullanmadan önce çok gerekli bir özellik değil gibi hissediyordum. Note 10, Note 10 Plus'ta kullandığımda çok wow dedirttirmedi. Güzeldi elbette ama iPhone 11 ile birlikte bilmiyorum iPhone 11'de daha mı iyi bir deneyim sunuyor yoksa Note 10 ve Note 10 Plus'ı kısa süre kullandığım için mi öyle hissettim. Ama iPhone 11 ile birlikte stereo hoparlörün ne kadar gerekli olduğunu tam anlamıyla hissettim diyebilirim. Şimdi sizinle bir test yapacağız. Burada bir düzenek hazırladım. İki tane mikrofonum var. Bunların bir tanesi sağ kulağınıza gidecek sesi kaydedecek. Diğeri ise sol kulağınıza gidecek sesi kaydedecek. Telefonu yatay şekilde koydum. Burayı gördüğünüz üzere. Şimdi burada bir telefonumuz var. Bu telefonun üzerine kayıt gerçekleştiriyorum şu anda. Bu mikrofonları eşit seviyede şu şekilde koyacağım. Şuraya yerleştiriyorum. Masada olabildiğince gürültü yapmamaya çalışacağım. Şimdi size müzik açacağım. Unutmadan bu kısmı izlerken kesinlikle kulaklık kullanmanızı rica ediyorum. Çünkü farkı hissedebilmeniz için sağ ve sol kulağınıza giden sesin farklı olması gerekiyor. O sebeple kesinlikle kulaklık kullanmanız çok önemli burada. Müzik testiyle başlıyorum. Tabi burada seçtiğiniz müzik de çok önemli. Stereo bir müzik dinlemeniz gerekiyor ki aradaki farkı hissedin. Birazdan oyun testine geçeceğiz. Oyun testinde farkın ne kadar açıldığını hissedeceksiniz. Siz de fark edeceksiniz. Hatta birazdan mikrofonları kulak hizama da yerleştireceğim. Şimdi dilerseniz bu haliyle teste başlayalım. Müzik testi.
So I've come to the conclusion Just a rotten piece of fruit. So I'll end up dying slowly, rotting away. See, I just want
Şimdi farklı bir müzik daha açmak istiyorum. Daha hissedilir, daha farklı hissedebileceğiniz müzik. Bir tane daha açıyorum.
When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one.
Gerçekten aradaki fark inanılmaz. Yani çok heyecan verici. Asıl birazdan farkı oyunda göreceğiz. Şimdi hemen oyun olarak da Call of Duty mobil oyununu oynayacağız. Bu oyunda çok hissediliyor fark. İnanılmaz hissediliyor. Yani rakip nereden geliyor onu kulaklık kullanmadan telefonun kendi hoparlörlerinden hissedebiliyorsunuz. İnanılmaz bir deneyim gerçekten. Oyun yükleniyor şu anda, tahmin edersiniz ki bu oyunların da, bu tür büyük oyunların da en sevmediğim yönü bu. Şimdi oyunumuz başlayacak yavaştan. Sesi açıyorum ve burada oyuna konsantre olacağız. Hatta bu arada oyunda size göstereyim. Yani oyunda kaydedeyim.
Changing mag, cover me. Frag out! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me!
Evet, gördüğünüz gibi oyunda da böyle bir deneyim sunuyor. Gerçekten inanılmaz bir fark ediyor. Hatta bir tane de şimdi bir müzik bulayım ve bu sefer kulak hizasından nasıl bir deneyim sunuyor onu test edelim. Şöyle yerleştirmek istiyorum. Tam kulak hizası olmuyor ama en azından nasıl bir deneyim olacağını az çok göstermek istiyorum size.
Son bir test daha. Gerçekten aradaki fark çok hissedilir. Ve şu testi dinlerken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu şarkılar tamamen ikisi farklı kanallardan kaydedilen şarkılar değil. Yani sağ ve sol birbirinden tamamen bağımsız şarkılar değil. Zaten şarkıda bile ufak tefek farkları hissediyorsunuz. Eğer siz de sağ ve sol kulağınız arasında böyle bir 360 derece hissiyat alıyorsanız tamamdır. Stereo hoparlörün mantığını size kavratabilmişim demektir. Ki bu videoyu izliyorsanız zaten testi doğru şekilde istediğim gibi gerçekleştirmişim anlamına geliyor. Şimdi son olarak mikrofonları dibine yakınlaştırdığım haliyle yapacağım. Evet dostlar, testimizi gerçekleştirdik. Bu testi gerçekleştirirken stereo ses kaydı yapabilen, iki farklı mikrofon üzerinden kayıt yapabilen bir kayıtçı kullandım. Aslında bu bir mikrofon. Mikrofonu iPhone'a bağlayarak, iPhone SE'ye bağlayarak ses kaydı gerçekleştirdim ve size bu şekilde bu testi aktardım. Nasıl buldunuz testi? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ben gerçekten kullandığım süre zarfında fazlasıyla etkilendim. Halen daha etkilenmeye devam ediyorum. Oyun oynarken, film, dizi, müzik izlerken insana ekstra bir heyecan katıyor ve hayretler içerisinde kalıyorsunuz. Özellikle dinlediğiniz bazı şarkılarda his, fark çok ciddi seviyelerde olabiliyor. İşte öyle olunca insan gerçekten saçma sapan bir şekilde sırıtmaya başlayabiliyor. Ben de bu videoda size telefonlarda bulunan stereo hoparlörlerin avantajını anlatmaya çalıştım. Ben stereo hoparlörlere sahip bir telefon kullanmadan önce hep ya çok da gerekli bir özellik değil diye düşünüyordum ama kullandıkça, hele ki uzun süre kullanımda bunun farkını kesinlikle hissediyorsunuz ve gerçekten olmazsa olmaz özelliklerden birisi diyebilirim. Çünkü telefonu zaten genel olarak kulaklıkla kullanılabiliyor elbette ama evdeyken ben hoparlörlerinden kullanıyorum. Bir ufak tefek bir video izlemek istediğimde, genelde bilgisayarı kullansam da telefonla dinlediğimde, izlediğimde farkı Gerçekten ciddi anlamda hissedebiliyorum. Ve bu inanılmaz keyif veriyor insana, dinlenebilirliği. İzlediğiniz videodan, filmden aldığınız etkiyi maksimum düzeye taşıyor diyebilirim. Evet dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bize destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Başka bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.